İstanbul Eyüp Sultan'da bir aile yemek yedikten sonra zehirlendi. dört yaşındaki Alparslan ve iki yaşındaki Melisa Rabia hayatını kaybetti. Anne ise kalp krizi geçirdi. Olaya ilişkin daha fazla ayrıntıyı şimdi Azra Rabia Sözcü'den alalım. Azra.
Ne yazık ki pazar günü yedikleri yemekten zehirlenen bir aileden bahsediyoruz. iki yaşında ve dört yaşındaki çocuklar da ne yazık ki hayatını kaybetti. Elif Özkul ve anne de şu an yoğun bakımdaki tedavisini devam ettirdiğini söyleyelim. Neler yaşandı? Pazar akşamı bir kent ailesi toplandı ve o yemekte salçalı makarna ve tavuk yendi. Hemen olay da zaten burada. Arkada da evi gösterelim. Kameraman Özcan Kılıç sizlere göstersin. Burası Topçular Mahallesi Talimhane Caddesi. İşte o gördüğünüz kıyafetlerin asılı olduğu evde oturuyordu bir kent ailesi ve pazar akşamı yedikleri salçalı makarna ve tavuk nedeniyle rahatsızlandılar. Önce çocuklar rahatsızlandı. iki yaşındaki Melisa Rabia ve dört yaşındaki Alparslan kusmaya başladı. Ee, anne de rahatsızlık geçirdi ve bunun üzerine e, Bayrampaşa'da bulunan bir özel hastaneye gittiler. E, ama iddia odur ki aldığımız bilgiye göre çocuklara kan tahlili yapılmadan çocuklar evlerine gönderildi. Ve çocuklar evlerine gittikten sonra tabii ki rahatsızlıkları arttı. Bunun üzerine bir başka hastaneye e, getirildiler. Çünkü oradan taburcu edilmişlerdi, evlerine gönderilmişlerdi çocuklar ama bir süre sonra yeniden fenalaştılar. Sonra aile çocukları bir kez daha hastaneye gönderdi ama orada ne yazık ki o iki yaşındaki çocuk Melisa Rabia ve Alparslan hayatını kaybetti. Tabii bir süre sonra anne de rahatsızlandı. E, kalp krizi geçirdiğini biliyoruz. Şu anda da zaten yoğun bakım ünitesinde tedavisi devam ediyor. Tabii e, baba şu anda sağlam, babaya bir şey olmadı çünkü e, ifadesinde yemekten yemediğini söylemiş. Ben yemekten yemediğim için bana bir şey olmadı demiş. Kendisi de yine ifadesi alınmak üzere emniyete götürüldü. Zaten kendisi akşam yemeğinde salçalı makarna ve biz tavuk yedik. Yemekten sonra çocuklar fenalaştı. İşte zehirlendiklerini düşünüyoruz şeklinde bir ifade verdiğini biliyoruz. Peki bu iki minik yavru neden hayatını kaybetti? Anne neden yoğun bakımda? Şimdi tabii bunun üzerine de çalışmalar başlatıldı. Normalde bölgedeki Tarım Müdürlüğü alır bu numuneleri ama ölümlü bir vaka olduğu için sonuçta iki tane çocuk hayatını kaybetti. Tarım Bakanlığı'nın aslında alması gerekiyor ama savcılık e, adli tıbba gönderilmesini istedi. Bu evden alınan dokuz numunenin Eyüpsultan İlçe Tarım tarafından alındı bu dokuz ayrı numune ama aldığımız bilgiye göre normalde tavuktan zehirlenmeler daha fazladır ve onlar konuşulur, konuşulur ama salçanın biraz fazla koktuğu da e, aldığımız bilgiler arasında. Yani tavuktan değil de salçadan şüphelenildiğini söyleyelim. Dediğimiz gibi babanın da yemekten yemediğini e, ama annenin ve iki çocuğunun yediğini ve e, Bu nedenle de zehirlendiklerini biliyoruz. Tabii e, baba ifadesinde ben yemekten yemedim dedi. Peki e, hastanede neden bir ihmal söz konusu oldu? Neden çocuklara bir kan tahlili yapılmadı? Bu da tabii ki savcılığın başlattığı soruşturmanın sonrasında eğer soruşturma derinleştirilirse ortaya çıkacak detaylar arasında. Belki de hastanede mi acaba bir ihmal oldu ya da bir zehirlenme şüphesi mi var? Bu tabii ki soruşturmanın ilerleyen günlerinde detaylarında ortaya çıkacak e, sorular arasında. Ama şu anda iki çocuk ne yazık ki hayatını kaybetti ve şu anda annenin de yoğun bakımdaki tedavisi devam ediyor. Soruşturmanın da sürdüğünü söyleyerek sözü tekrardan bu noktadan size bırakalım.
Evet.